Merhaba gençler. Şimdi Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testlerinden birinci ünitenin testlerini çözeceğiz. Tam sayılarla işlemler konusuyla ilgili ilk test. Başlayalım. Diyor ki eksi 29'dan büyük 30'dan küçük tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi eksi 29'dan büyük deyince eksi 28'den başlıyor yani. Eksi 28, eksi 27 böyle devam ediyor. Yani eksi 1. Sonra 0'a geliyor. Sonra artılara geçiyor. 1 ilerliyor. İşte 27, 27, 28, 29'da durmuş çünkü 30'dan küçük diyor. Yani 30 dahil değil. Şimdi buradaki sayıların toplamı deyince biz burada toplamları 0 onlara bakalım. Örneğin 0'ın toplamında bir etkisi yok. Eksi 1 ile artı 1 zaten 0 yapar. Eksi 2 artı 2 var burada 0 yapacak. Eksi 3 artı 3 böyle gidiyor. Eksi 27 artı 27 0 yapar. Eksi 28 artı 28 0 yapar. Tek başına 29 kalmış olur. O yüzden cevap Ceyhan. 2'ye bakalım. Toplama işleminin sayı doğrusunda modellenmesi. Gayet kolay. Sağa gidiyorsa artılı gösteriyorduk. Burada üsttekiler işlemi gösteriyor. Sağa doğru sıfırdan başlayıp 3 birim gitmiş. Bu artı 3 demektir. Sonra bulunduğu yerden sola doğru 5 birim gitmiş. Eksi 5 demektir. Artı 3 ile eksi 5'in toplamı o da A şıkkında var. Niye D olmaz? Çünkü D'ye çıkarma işlemi olduğu için burada çıkarmada çıkarmayı toplamaya dönüştürüp bir yandakinin işaretini değiştiriyorduk. İki defa sağa gitmesi gerekiyordu burada. Yani toplama işleminde işaret değiştirmeden bakmamız gerekiyor bu soruda. 3'e bakarsak hangisi yanlıştır diyor. Eksi artı 6 ile eksi 1'in çarpımı eksi 6 yapar. Evet, farklı işaretlerin çarpımı eksiydi. Aynı işaretlerin bölümü artıdır. Doğru. Farklı işaretlerin bölümü eksi olması gerekiyordu. Artı yazmış. O yüzden yanlış. Gelelim 4'e. Evet, buradaki diyagramda verilmeyenleri bulacağız. A ile eksi 4 toplamış, eksi 8 yapmış. Demek ki burası da eksi 4'müş ki 2 tane eksi 4 eksi 8 yapmış. Burada eksi 4 ile eksi 1'i ne yaparsak artı 4 yapar. Çarparsak. Burada ise çarpmış. Eksi 4 ile artı 4'ü çarparsa eksi 32 yapar. A eksi 4 B çarpı C eksi 32. Bu da D şıkkında var. Evet, 5. soru bir işlem önceliği sorusu. Evet, çarpmaları bölmeleri yapıyoruz. Buradaki bölmenin sonucu farklı işaretlerin bölümü eksi 20 bölü 4'te 5 yapar. Eksi 5. Buradaki çarpmanın sonucu aynı işaretlerin çarpımı artı yapar. 1 kere 6, 6 ve eksi 5 ile artı 6'yı toplarken farklı işaret olduğu için çıkartıyordum. 6'dan 5 çıktı 1. Fazla olan artılar daha fazla. 6 tane artı var. O yüzden artı 1 yani Bursa.
Geldik 6'ya. Eksi 5 ile neyi toplarsam 0 yapar. Üçgeni bulmak için. Artı 5 ile neyi toplarsam 0 yapar. Artı 5 ile eksi 5 birbirini götürür çünkü 0 yapar. Burada ise bakın parantezin yeri değişmiş. Parantez ilk ikisindeymiş. Son ikisine kaymış. Yani bir birleşme özelliği var. Soldaki eşitliğin sonundaki sayılarla sağındakiler aynı olması lazım. Zaten bakın artı 2 var, artı 2 var. Eksi 7 var, eksi 7 var. Eksik olan burada artı 6. Şimdi üçgenden kareye çıkaracağız ama mutlaka çıkarma işlemi olduğu için verilen sayıları parantezde yazalım. Yani üçgen eksi 5'e parantezde yazdım. Araya çıkarma. Kare artı 6 parantezde yazdım. Çünkü birazdan bu işaret değişecek. Çünkü ben eksi 5'ten artı 6'yı çıkartırken ilke bir şey yapmıyorum ama çıkarmayı toplamaya dönüştürüp ikincinin işaretini ters çeviriyordum. Artı 6'yı eksi 6 yaptım yani. Artık eksi 5'te eksi 6. 5 tane eksim var. 6 tane daha eksim oldu. Toplamda 11 tane eksim olur. O da Adana. Evet, burada hangi işlemi yerine koyarsak sonucu 16 olur diyor. Bu deneme yapıyoruz. Direkt doğru cevabı deneyelim. B olması lazım. Çünkü yerine koyarsak bakın çarpı koydum ilk kutu yerine. Buradaki B'yi deniyorum. Eksi 2, sonra eksi ikinci kutu yerine koydum. Eksi 8, sonra artı son kutu yerine koydum. Eksi 4. Bakalım sonuç 16 çıkacak mı? Çarpma yapmam lazım önce. Burası artı 12 yapar. Burada çıkarmayı toplama yapıp bir yandakinin işaretini değiştiriyordum. Yani aslında artık şu hale geldi işlemimiz. Aynı işaretleri toplarsam artı 20 yaptı. Burada farklı işaretleri çıkaracağım için artı 16 yapacak. O yüzden B şıkkı 16 cevabını bize veriyor. Evet, 8 mutlak değerli bir soru ama önce mutlak değer içindeki işlemlerin sonucunu bulmam lazım. Burada çıkarmayı toplama yaptım. A eksi 7'yi artı 7'ye çevirdim. Bunlar farklı işaretli çıkarırsam eksi 4. Ama eksi 4'ün mutlak değeri unutmayalım. Sonra burada ise 10'u eksi 2'ye bölüyorum. Burası eksi 5 yapar. Ama mutlak değer. Arada çıkarma işlemi var. Mutlak değer eksi 4 zaten mutlak değer dışarı artı çıkarırdı. Artı 4 demektir. Çıkarma, aradaki çıkarmayı yazdım. Eksi 5'in mutlak değeri de artı 5'tir. Yine burada çıkarmayı toplama yapıyorum. Bir yanındakinin işaretini ters çeviriyorum. Yani artı 5 eksi 5 oldu. Farklı işaretleri çıkaracağım. 1, 5'ten 4 çıkarsa eksiler daha fazla. 5 tane eksi var. Eksi 1 yani Denizli. Evet, 9'a bakalım. Üçgenin mutlak değeri 5'miş. O zaman üçgen artı 5 de olabilir. Eksi 5 de olabilir. Çünkü ikisinin de mutlak değeri 5'tir. Kare de 3'müş. O zaman kare eksi 3 de olabilir. Artı 3 de olabilir. Şimdi burada ben kare eksi üçgen sonucunun en küçük çıkmasını istiyorum. Burada en küçük çıkması için eksilen sayının küçük, çıkan sayının da büyük olması gerekir. Yani burada üçgen yerine en küçük eksi 5'i yazabiliyorum.
Kare yerine en büyük artı 3'ü yazıyorum. Zaten niye artı 3 yazıyorum? Çünkü öndeki eksi bunun işaretini değiştirecek, eksi olacak çünkü. Eksiler daha küçük bir de. Eksi 5. Bunu ters çevirdim, yani çıkarmayı toplama yaptım. Artı 3'ü ters çevirdim, eksi 3 oldu. 5 tane eksim var. 3 tane daha eksim oldu. 8 tane eksim oldu toplamda. O da Adana. Evet, geldik soru 10'a. Evet, negatifin çift kuvveti pozitiftir. Tek kuvveti negatiftir. Yani buradan eksi 1'in 6. kuvveti 6 çift olduğu için bu artı 1 demektir. Eksi 2'nin karesi bir kere artı, çünkü üzeri çift, 2'nin karesi de 4. Artı 4 ile artı 1 toplarsam bu artı 5 yaptı. Eksi 3'ün birinci kuvveti bir tane eksi 3 demektir. Yani eksi 3. Eksi 1'in 7. kuvveti 7 tek sayı ya, eksi olacak. 1 üzeri 7 7 1 yapar. Eksi 3 ile eksi 1 toplarsam da eksi 4 yapar. Bana artı 5 ile eksi 4'ü çarp demiş. Farklı işaretlerin çarpımı eksi 5 kere 4 de 20. Yani Ceyhan oldu doğru cevabımız. Evet, geldik buraya. Hemen bunların ne olduğunu bulursak eksi 2'nin küpü bu tek olduğu için eksi 2'nin üzeri 3 8 yapar. Bu çift olduğu için artı 1 üzeri 4 1 yapar. Arasındaki tam sayıları soruyor. Eksi 8'den büyük ne var? Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0 var. Birden küçük olduğu için en son burada durdum. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tam sayı var arasında. Evet, geldik en sonuncuya. Burada parantez olmadığı için şöyle bakıyorduk. 2 üzeri 0 1 yapar. Önünde eksi var. Burası eksi 1 yapar. Burada parantez dışında kuvvet olduğu için 2 tane eksi 3 çarparsak eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9 yapar. Burası bakın kuvvet sadece 2'nin üstünde. 2 üzeri 2 4 yapar. Önünde eksi var. Burası eksi 4 yapar. Burası kuvvet parantez dışında olduğu için direkt artı 1 yapar. Şimdi yerine yazalım bakalım ne oldu. İlk yer eksi 1'den çıkartıyorum artı 9'u. Bölme bunun sonucundan sonra. Sonra eksi 4'ten çıkartıyorum artı 1'i, diğer parantezde burada. Çıkarmada şöyle yapıyorduk. Çıkarmayı toplama yaptım. Bunu ters çevirdim. Eksi 9. Bunları toplarsam eksi 10 oldu. Yine çıkarmayı toplama yaptım. Bunu ters çevirdim. Eksi 1 oldu. Toplarsam eksi 4 eksi 1 eksi 5 oldu. Aynı işaretlerin bölümü artı 10 bölü 5'te 2 yapar. Ceyhan oldu. Böylece ilk testi bitirmiş olduk.